Tarhana. Yarmayı setende dövdüm, güzeller elerken gördüm, alın teriyle övündüm. Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Kazanlarda kaynatılır, katık yarmaya katılır, ekşimeye bırakılır. Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Topaç yapıp dizilirdi, kızlar gelinler gelirdi, çığda firiği yenirdi. Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Çıtır çıtır günde kurur, yersen vitamini korur, akılsıza akıl verir. Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Sarımsak döverek kattım, tereyağda nane yaktım, geriye çekildim baktım. Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Yaz kış sofralara gelir, ekşisi ferahlık verir, çökelikle nasıl yenir? Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Sofraların yakışığı, Türkler tarhana aşığı, sağ elinle tut kaşığı. Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Avşarların baş yemeği, bağlıdır ona göbeği, bilir kundakta bebeği. Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Kerim Çavuş ne içecek? Karıştır ki kesilecek, sofraya leziz gelecek. Kim özlemez tarhanayı, kim unutur tarhanayı? Afiyet olsun diyorum.